Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma yine hoş geldiniz. Devamı olan e, filmimizin ikinci bölümü Ejderhalar ve Mutant Adamlar. Bunları daha önce birinci bölümde çekmiş ve şey yapmıştık. Bugün bu bölümümüze yeni katılan arkadaşlarımızın e, filmini çekeceğiz. Güçleniyorlar ve savaş kaçınılmaz olacak. Evet, gördüğünüz gibi bütün karakterlerimizin yukarıdan çekimini yaptığımız gibi hatırlamanız için karakterlerimiz böyleydi. Ve tekrardan anlatalım. Ejderhalarımızı tanıtmıştık. Hepsini teker teker. Ejderhalarımız burada. Ejderhalarımız ve bu karakterlerimize ilaveler vardı. İlaveler olacak bugün. Gittik, bulduk ve aldık geldik. Bunları <coughs> bugün size tanıtacağız. Nasıl ilaveler oldu, nasıl güçleniyorlar ve savaş nasıl kaçınılmaz olacak göreceksiniz. Evet. Burada bütün karakterlerimiz burada. Tek tek gösterelim. Evet. Evet. Karakterlerimiz hepsi hepsi burada. Ve yanaşıyoruz. Yanaşıyoruz. Ve karakterlerimiz, figürlerimiz. Bunların tek tek tekrar anlatmaya gerek yok. Hepsi burada. Aslan Kralımız da burada. Mutant Kral Aslan ve kaplanları, onların yardımcıları. Hepsini tekrardan gördük. Bugün gidip aldık ve güçlendirdik. Neler aldık? Birincisi aldığımız bir antik kaplan. Buz devrindeki dino. Evet. Kutu açılışını yapmayacağız. Ve ikinci aldığımız kart güçlendireceğimiz, evet, Dino'nun binicisi burada. Müthiş. Müthiş. Yaslayalım. Evet, buna hangi insanın gücü yeter? Hangi güç bunu durdurabilir? Yetmedi. Yeni bir ejderhamız daha var. Yeni ejderhamızı da aldık. O da vardı zaten. İkincisini almış olduk. Burada gördüğünüz gibi duruyor.
Ve onu da aldık. İkinci ejderha kardeşi burada. Hatta yanına koyalım. Bence buraya koyalım. Ve ejderha iki kardeş bir araya gelmiş olsun. Evet. Ejderhamız burada. Ve küçük bir ejderha bulduk. Onu da aldık. Burada. O da bir orijinal bir ejderha. Biraz soyulmaları var. Ama hakikaten de güzel. Minik ejderhamızın yanlarına koyalım. Ve ejderhamız. Evet. Bir tane hort aldık. Hortumuz burada. Hort sayımız azdı. Üçledik onu da. Onu da yere koyalım. Ve koyduğumuz gibi diğer güçlü kadromuzu koyalım. Evet. Ve Eldorator serisinde orman canavarı Shrek'in Schleich orijinal burada gördüğünüz gibi markasını da çekelim. Gördüğünüz gibi orijinal marka ve onun orman canavarı. Süper. Güçleniyorlar. Bu güce hangi insan karşı çıkabilecek? Evet. Orman canavarını yanına koyalım ve grubumuzu yapalım. Bir tane daha orman canavarımız var. Aynı grubun ve onu da koyduğumuzda orada güzel bir orman canavarı. Gördüğünüz gibi. Ve ve Eldorator'un canavarı Eldorator Alev adamın canavarı biniği burada. Eldorator'u da alalım yanımıza ve kaplanından birlikte yan yana dursunlar. Evet arkadaşlar, güçlendiler ve onlara kim karşı çıkacak? Evet. Kutuları açmayacağız. Oyun zamanı kale saldırısı zamanında açmış olursak açacağız. Kutu açınca değerleri bozuluyor. Gördüğünüz gibi Eldorator ve kaplanı şöyle koyalım. Yan yana dursunlar ki Böyle gördüğünüz gibi burada güçlendiler. Ne aldık bugün? Hepsini tekrardan söyleyelim ve size gösterelim. Burada başlayalım. İlk önce şu ejderhayı yanına kardeşini bulduk. Aldık. Ve bu ejderhamızı aldık. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane hort aldık. Buraya koyduk. Ve bir tane eski çağdan çift dişli kaplan aldık. Ve o gün kaplan birincisi dev aldı. Biliyorsunuz No Light, No Light, No Dark'ta No Dark, No Light, Only Power'da anlatmıştık. Bizim kralımız ilk başarısını devleri yok ederek yapmıştı. O başarının sonucunda devler düşman olmuştu. Bu devlere karşı ne yapacaklar? Kalemiz dayanabilecek mi? Ama güçlendiler. Güçlendikleri için artık savaş kaçınılmaz ve El Eldorator serisinden orman adamları ve kaplanı gördük. Ve Eldorator'un kaplanını da almış olduk. Eldorator'un ve e, orman serisinin ejderhalarını bulamıyoruz. Bulsak da alamıyoruz. Çünkü bunların fiyatı e, bin iki yüz liranın üzerinde bir fiyat. Almakta zorlanıyoruz. Şimdi tekrardan baştan size çekelim ve size sorumuzu soralım. Güçlendiler, artık önünde hangi güç durabilir? Sizde bir güç onları durdurabilecek mi? O güç nasıl bir güç? İleriki tarihlerde bir savaşa hazır mısınız? Göreceğiz ve seyredeceğiz. Ejderhalarımız burada. Evet. Ejderhalarımızı gördük. Sayıları epey çoğaldı. Ve mutant canlılarımızın hortlardan başlayarak geçelim. Kurt adamlarımız tekrardan yanaştığımızda kurt adamlarımız, keçi adamlarımız, kuş adamlarımız Boğa adamlarımız, daha doğrusu öküz adamlarımız ve domuz adamlarımız. Buraya geldiğimizde mutant gergedanlar ve onun gergedan binekleri ve dinozorlarımız, onların binicileri, yanlı yanılar, deniz mutantlarımız ve onların binici, ejderha dövüşçümüz burada. Her türlü çekiyoruz. Tiger adamlarımız ve koç adamlarımız. Burada keçi adamlarımız vardı. Burada koç adamlarımız var. Timsah adamımız ve maymun adamlarımız buradalar. Ve size hoşça kal diyoruz. Güçlendiler. Savaş kaçınılmaz oldu. İyi akşamlar. Sevdiklerinizden mutlu kalın. Bir daha videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.